Bugünkü kapak başlığımızı atarken, daha doğrusu erken saatlerde bu başlıklarımızı ya da konularımızı saptarken iktidarın bu kadar hararetle son günlerde uyguladığı bombardıman ve dalga dalga operasyon politikasını bu sabah da devam ettireceğini pek hesaplamamıştık. Zaten böyle hani şaşırtmaca taktikleriyle aslında her gün yeni bir operasyonla karşımıza çıkan bir iktidar var. Şimdi bugünkü başlığımızı C H P'ye zaman ayarlı bomba diye attık. Neyi kastediyoruz anlamışsınızdır. Dün aniden ta iki bin yirmi üç yılının Kasım ayına dönüp dört beş Kasım iki bin yirmi üçte yapılan Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci kurultayında o kurultayı Özgür Özel ve ekibinin kazanmasının arkasında bir takım şaibeli yöntemler bulunduğuna dair iddiaların soruşturulması. Şimdi bu şaibe nedir? Ne kastediliyor? Şaibeli kurultay kazanmak nedir? O kurultayın öyle kazanılıp kazanılmadığı meselesinin detaylarına gireceğiz az sonra. Ama iktidar, yani iktidar partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayının nasıl yapıldığı ve orada kimin iş başına geldiği, kimin başkan olduğu meselesiyle neden bu kadar yakından ilgileniyor sorusunu da tabii sormak lazım. Yani iktidar muhalefetin üzerine, özellikle de ana muhalefetin üzerine ve tabii özel bir şahıs olarak da, yani nokta hedef olarak da ana muhalefetin ya da muhalefetin önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday göstermesi artık giderek çok daha büyük bir olasılık haline gelen Ekrem İmamoğlu'nun üzerine ısrarla gidiyor. Nasıl gidiyor? Bir kere hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir takım açıklarını bulmaya çalışarak gidiyor. Hem de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin, özelde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en ufak bir açığını yakalama gayreti içinde gözüküyor. Ve bu sabah kalktığımızda bütün bu çabaların bir parçası olmak suretiyle ya da bir parçası olacak şekilde İstanbul'da bazı ilçe belediyelerine yönelik bir operasyon başlatıldığını öğrendik. Nedir bu operasyon? Bakın e, önümdeki listeden okuyorum. Kartal, Tuzla, Adalar, Şişli, Beyoğlu, Üsküdar ve Sancaktepe gibi ilçe belediyelerinde bazı yöneticiler ve belediye meclis üyeleri gözaltına alınmış. Gerekçe de şöyle sunuldu. Yani İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın bir operasyonu bu. iki bin yirmi dördün otuz bir Mart'ında yapılan seçimlerde bir kent uzlaşısı kavramı üzerinde partiler arası işbirliği yapılmıştı.
Hatta Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM Parti arasında da böyle bir hani adı konulmamış, protokole bağlanmamış bir ittifaktan söz ediliyordu. Nedir bu kent uzlaşısı? Bazı yerlerde biz aday göstermeyelim, siz gösterin, biz sizin adayınızı destekleyelim ama onun karşılığında da şu olsun, bu olsun diye. Şimdi bunlar yapılır. Yani partiler seçimi kazanmak adına bir takım ittifaklara girerler ve o ittifaklar çerçevesinde de örneğin belediye başkan adaylığı koymazlar da belediye meclis üyelikleri listelerine karşılıklı birbirlerine öyle jestler yaparak adaylar gösterirler. Bu da kent uzlaşısı adı altında İstanbul'un pek çok ilçesinde gerçekleşmişti. Hatta Büyükşehir Belediye Başkanı seçiminde de gerçekleşmişti. Hatta hatırlayın, en somut örneklerinden biri de işte Esenyurt'un şu anda tutuklu olan belediye başkanı Profesör Ahmet Özer'di. Yani o hani herkesin bildiği bir sır, hani sır da değil. Ahmet Özer Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM Parti'nin işbirliğiyle ya da ortaklaşa bir kararıyla oradan aday gösterilmişti. Böylesine bir çerçevede DEM Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi bir işbirliği yapmışlar ve İstanbul'da olağanüstü bir başarı kazanmasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem İ B B seçimini, yani Ekrem İmamoğlu'nun ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde daha fazla üyeliğin kazanmasını hem de ilçelerde de iki bin on dokuz seçiminden çok daha fazla ilçenin Cumhuriyet Halk Partisi'nin eline geçmesini de sağlamıştı bu uzlaşı ve ittifak çabaları. Hatta daha önce akla bile gelmeyecek, yani uzun yıllardır kazanılamayan Üsküdar'ın, Beykoz'un filan benzerinde olduğu gibi Fatih mesela kıl payı kaçırıldı. Oradan da Mahir Polat aday gösterilmişti filan ama çok önemli kazanımlar elde etmişlerdi. Şimdi iktidar öyle anlaşılıyor ki A K P, Recep Bey rejimi, adını koyalım yani öyle kıvırtmayalım, etrafından dolaşmayalım. Recep Bey rejimi diyor ki siz misiniz bu seçimi kazanan? Ben size bunun bedelini ödetirim. Nasıl ödetirim? Taciz ederim, çalıştırmam. Sürekli olarak elimdeki yargı ve kolluk mekanizmasını, sopasını kullanır, o sopayı sallar, sizi sürekli olarak soruşturmalarla, gözaltılarla, tutuklamalarla, görevden almalarla, kayyımlarla filan taciz ederim. Elinizi kolunuzu kelepçelerim demeye getiriyor. Şimdi işin bir de şöyle bir absürt yanı var. Bakın, bir taciz operasyonu, yani siz nasıl olur da DEM Parti ile işbirliği yaparsınız derken neyi kastediyorlar? Efendim DEM Parti Kürt siyasi hareketinin partisi, e bunların da terörle bağlantısı vardır. Dolayısıyla siz terörle, terör örgütüyle işbirliği içindesiniz. İmralı canisi, bebek katili filan. Bir dakika, orada dur.
Sen İmralı canisi bebek katiliyle şu anda altak ver külah bir takım pazarlıklar içindesin. Bak Tuncer Bakırhan geçen gün çıktı ne dedi? DEM Parti'nin eş başkanı, eş genel başkanlarından Tuncer Bakırhan baş müzakereci diye söz etti. Yani Tuncer Bakırhan bugüne kadar kimsenin açıklıkla söylemediği bir gerçeği söyledi. Dedi ki biz müzakere ediyoruz hükümette Kürt siyasi hareketi olarak. Hatta dolaylı olarak terör örgütü iktidarla müzakere ediyor dedi ve baş müzakereci de kendi tabiriyle Sayın Öcalan dedi. Şimdi sen bir yandan şurada üç vakit öncesine kadar bebek katili, İmralı canisi, eli kanlı terörist başı dediğin Abdullah Öcalan'la masalarda müzakere edeceksin. Hatta hiç yapmaman gerektiği gibi meseleyi uluslararası bir mesele haline dönüştüreceksin ki P K K'nın ısrarla yıllardır yapmak istediği şey budur. Yani Türkiye'nin bir iç meselesi falan değil, uluslararası bir sorunun bir parçası haline getirmek. Yani uluslararası aktörlerin de bu müzakere masasında yer almasını sağlamak. Neyi kastediyorum? İşte dün karar almışlar. Barzani ile ve Talabani ile görüşecekler. Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere ile zaten o temasların olduğu biliniyor. Oslo sürecini falan hatırlayın. E Suriye, zaten Suriye devrede, Suriye'nin yeni liderliği falan. Uluslararasılaştırılmış bir çözüm süreci ya da barış süreci neyse. Şimdi bunlar orada duracak. Sen Öcalan'la gidip müzakere edeceksin. Onu al, bunu ver, şunu da ister misin? Yok bunu da isterim, yok o olmaz, onu da öyle yapma bilmem filan diye alt takke ver külah bir sürecin içinde olacaksın. Sonra döneceksin İstanbul'da efendim Kartal Belediyesi'ne, Esenyurt Belediyesi'ne, Üsküdar Belediyesi'ne, Sancaktepe'ye, Beyoğlu'ya, Şişli'ye bilmem ne operasyon çekeceksin. Vay efendim siz DEM Parti ile nasıl pazarlık içinde olursunuz? Ya DEM Parti dediğin yasal bir siyasi parti. Yasal siyasi partilerin böylesine herhangi bir seçimde ittifak yapma, uzlaşma, aralarında bir takım şeyleri paylaşma, bölüşme hakları yok mu? Gayet tabii var. Sen nasıl yapıyorsun? Cumhur İttifakı çerçevesinde M H P ile, B B P ile, Hüdapar'la, onunla, bununla alt takke ver külah bir takım şeyler içindesin. Hüdapar başka türlü meclise nasıl gelecekti? Hizbullah'ın uzantısı olduğu, yani bir terör örgütünün uzantısı olduğu ayan beyan bilinen bir partiyle sen alt takke ver külah uzlaşılar yapacaksın, ittifaklar yapacaksın, meclise o adamları sokacaksın. İstanbul'da falanca belediye meclisine DEM Parti'nin üyeleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin marifetiyle giremeyecek. Şimdi bunu tabii hiçbir şekilde izah edemezsin. Yani akılla mantıkla falan izah edemezsin. Bunu izah etmenin tek yolu var. Tek yolu da şu. Sen misin seçimi kazanan? Ben senin sandıkta bileğini bükemedim. Şimdi gelirim adliyede, karakolda bükerim. Başka bir izahı yok bunun.
Yine bu sabah bir haber aldık Van'dan. Van'ın belediye başkanı Abdullah Zeydan galiba. Üç yıl bilmem kaç ay hapis cezasına çarptırmış. Hatırlayın, seçimin hemen ertesinde Van'a kayyım atamaya çalışmışlardı. Büyük bir protesto, protesto ile karşılaşmışlardı. Gerekçe de bu Zeydan'ın geçmişte aldığı bir cezadan dolayı siyasi haklarının e, kısıtlanması kararının süresi doldu mu dolmadı mı tartışmasıydı. Sonra o bir karara bağlandı. E, dolmuş, işte meşru hakları e, iade edilmiş vesaire. Belediye başkanı oldu tekrar. Kayyum atayacaklardı oraya. Mazbatayı geri almaya çalıştılar. Şimdi Zeydan'a tekrardan ceza verilmesinin arkasında o mazbatayı ikinci kez tekrar geri almanın hazırlığı olabilir. Yani böylesine baskılarla sen misin seçim kazanan, ben seni kazandığına pişman ederim çabası. Şimdi bir yandan da bu operasyonların sonuçlarını bekliyoruz. Hani bakalım ne olacak, nedir, arkasından ne çıkacak, kimi neyle suçlayacaklar, niye uzlaşı yaptınız diye bir suçlama olabilir mi? Tabii ki olamaz. Onlara bir şekilde bakacağız, gün içinde ortalığa çıkar ne olduğu ne olmadığı işin rengi. Şimdi dünün en